Venbey Yatırım'dan merhaba. Sabah sizlerle birlikteydik biliyorsunuz. OPAK özel programı yapmıştık. Şimdi ADP verisinden sonra piyasaları ne durumda, tarım dışı istihdam için neler bekleniyor? Biraz onun üzerinde duralım istiyoruz açıkçası. Artı bu arada gelen verilerle birlikte biliyorsunuz 200 binin üzerinde bir veri geldi. Psikolojik bir sınırdı. Bu anlamda biraz daha fiyatlamalarla ilgili ayrıntılı konuşacağız. Bunun için Onur yanımda. Onur'dan destek alacağız. Hoş geldin Onur.
Merhaba, merhaba.
Eğer sorularınız olursa Periscope yorumlarından, Facebook yorumlarından, ayrıca venbeytv@venbeyyatirim.com mail adresinden 444 7 870 numarasından da bize ulaşabilirsiniz. Sorularınız, pozisyonlarınızla ilgili danışmanız istediğiniz bir şey varsa buradan dönüşlerinizi bekliyoruz. Onur, ADP'yi nasıl değerlendirdin?
Valla ADP verisi Tümay, şimdi 2016 Mart yılından bu yana ilk defa 200 binin üstünde geldi biliyorsun. 216 bin kişi olarak açıklandı. Tabii sonradan revize edilebilir ama bizi şaşırtmadı diyelim. Hani ABD'de biliyorsun zaten imalat PMI olsun, devamında diğer bu istihdam odaklı verilerin birçoğu iyi geliyordu. Bununla birlikte istihdamda da artış oldu. Tabii bu özel sektör istihdamı. Hani şu an kamuyla bağdaştırmak doğru olmaz. Fakat biz tarım dışı istihdam verisinde yine 200 bin üstünde bir rakam gelebileceğini düşünüyoruz. Yani beklentilerimiz şu anda bu yönde. Cuma günü göreceğiz zaten o da hani nasıl olur ama dediğim gibi beklentilerimiz 200 bin üstünde gelmesi. ADP ile birlikte ilk tepkilerde de Euro dolarda özellikle bir geri çekilme oldu fakat fazla uzun sürmedi. Tabii bu da
Çünkü sabahtan bir fiyatlama sanki başlamıştı.
aynen öyle. Yani zaten ABD verilerinin yüksek olacağı bekleniyor. Hani beklentiler arasında ABD'den iyi verici, yani gelen her veri artık beklentinin üzerinde olacakmış gibi bir algı yaratıldı ve ABD verisi olduğu günler ABD'ye karşı ürünlerde bir düşüş hareketi gözlenir. Onun için Euro dolarda da bu oldu aslında. Ama şu da var tabii, tarım dışı istihdam verisinin öncü verisi olarak gösteriliyor ADP verisi ama biraz daha piyasalarda hani bu veriye olan öncülüğüne olan güven azaldı diyebiliriz. Çünkü biliyorsun çok karşı korelasyon katsayısı eskisi kadar sağlam değil.
Korelasyon katsayıları eskisi kadar yüksek değil artık.
Bundan dolayı da piyasadaki fiyatlama biraz daha kısa da sürmüş olabilir. 5'te askıdaki konut satışları verisi vardı. Bir onun sonucuna da bakarız şimdi beraber zaten. Ona göre piyasada etkileri yine gün içinde de artabilir. Yani fiyatlamalar artabilir.
Şöyle yapalım istersen. Çünkü şu anda gözler hep altında biliyorsun. Yani hem 14 Aralık Fed var.
Evet, evet.
Fed'e kadar da güvenli limanlara yine revaçta düşüşler engelleniyor. 1170'in altına düşemiyor. Sanki biraz sıkışmış gibi. Hani ADP böyle geldi, TDİ nasıl gelirse nasıl olur? Bir teknik seviyeler istersen paylaşalım altın üzerinden.
Tamam, öyle yapalım. Evet, evet.
Dolar endeksine değinecek misin? Değinmek ister misin?
Evet, bakalım bir. Evet, dolar endeks zaten hepsinin kilit noktası biliyorsun. Yani tüm ürünleri etkileyen endeks Amerikan dolarına bağlı direkt.
Evet.
Yani büyük çoğunlukla Amerikan dolarına bağlı. Şimdi dolar endeksinde 101 seviyesi üstünde tutunma çabası var.
Hı hı.
Bak şu düşen diplerin oluşturduğu görüyorsun. Bir trend çizgisi var. Bu evet, şu üstte çizdiğim mavi mavi trend çizgisi var ya.
Şuradan bahsediyorsun. Yükselen tepelerin oluşturduğu şuradan bahsediyorsun.
Heh, evet. Hı.
Evet.
Şimdi bu çizginin üstünde fiyatlama meydana geldiği zaman dolar endeksinin önü daha yukarı doğru açılacaktır. Bugün 101 seviyesi üstünde tutunmaya çalışıyor ama 101.20 seviyesi var bak orada. Heh, evet o seviye.
Şurada.
Bu seviyeyi de kalıcı olarak geçemedi. Eğer 101.20 seviyesinin üstünde kalıcı fiyatlama görürsek dolar endeksinde yükselişler 101.65 seviyesine doğru ilk etapta devam edebilir. 101.65 seviyesine geçirirse önü biraz daha açılacaktır diyorum. Hani 102.05 seviyesini test etti.
Şuradaki zirve noktasını söylüyorsun değil mi?
Aynen o zirve seviyesinden geri çekilmişti. Bence 101.65 seviyesi bir daha geçilirse 102 seviyesi de yukarı yönlü geçilecektir tabii.
Onun için de düşen tepelerin oluşturduğu mavi çizginin üzerine çıkmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Evet, yani o çizgiyi takip ediyoruz şu anda.
Böyle bir durumda sanırım altında 171'leri kırma durumu söz konusu olacak artık.
Kesinlikle öyle. Evet.
Bunun desteğine denk gelecek diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Satışlarda yani satış rallisi yeniden hızlanmış olur. Peki 14 Aralık'tan sonra dolar endeksindeki değerlenmelerin devam etmesini bekliyor musun? Yoksa fiyatlama tamamlandı deyip bir geri çekilme mi göreceğiz?
Ya aslına bakarsan şimdi soruyu böyle sorarsan bence 14 Aralık fiyatlaması zaten büyük kısmı yapıldı. Hani Fed'in faiz artırım ihtimali fiyatlandı zaten.
%100 çünkü şu anda.
Bugün ABD'nin iki bakanı belli oldu.
Hı hı.
Biliyorsun Hazine ve Ticaret Bakanı. Hazine Bakanı Steven Mnuchin oldu. Ticaret Bakanı ise Wilbur Ross oldu. Şimdi Wilbur Ross'un bir açıklaması var orada. Yellen iyi iş çıkardı dedi bugün ilk açıklamalarında. Şimdi Trump ekibi tarafından Janet Yellen'ın hani övülmesi, yani Trump'ın bir söylemi vardı ya, eğer Fed Trump başa gelirse Yellen'ı Fed'in başkanlığından çekebileceğini açıklamıştı. Tabii şimdi Wilbur Ross'tan, yani Trump'ın kendi ekibinden böyle bir açıklama gelmesi dolar endeksinde yine pozitif etkileyecek faktör olabilir. Yani Trump ekibinin pozitif karşılaması devam ettikçe bence fiyatlamalar da devam edecektir. Bu Fed'in faiz arttırım kararıyla veya onun sürecin sonunda çok da değişmeyecek diye düşünüyorum. Evet.
Şöyle biliyorsun 1171'i bir test etti ama 1171'i kıramadı Kıramadıktan sonra zaten bir sıkışmaya gitti.
Evet, evet. Evet.
Muhtemelen o biraz daha devam edecek yani. Onu ben göstermek istiyorum da şimdi.
Tamam, bakalım ona da.
Çünkü buradaki fiyatlamalar daha sonra, yani benim korkum şu, korkum demeyeyim de biraz daha beklentim hatta. Eğer 14 Aralık'tan sonra, yani şu anda çünkü bütün veriler bunu destekliyor. Ve desteklediği şey şu, işte ADP iyi geldi, tarım dışı istihdam da iyi gelirse artık endeks fiyatlayacak, hem verisel olarak fiyatlayacak hem de toplantıyı fiyatlayacak.
Tamam.
Biz yine de eğer 1171 desteğinin kırıldığını göremezsek, eğer bu iki hafta içerisinde altında fiyatlamalar göremezsek, ki eğer görürsek 1141 hedefini vermiştik daha önce. Böyle bir durum olmazsa yeniden bir tepki alışına girip 1210'lara kadar bir yükselme durumu olabilir diye düşünüyorum altını.
Hı.
O yüzden sana o soruyu sordum.
Ya tabii 1230'lara kadar düzeltme hareketleri olabilir. Ben de aynı fikirdeyim o konuda ama burada tabii 1171 önemli faktör dediğin gibi. Zaten Fibonacci düzeltme seviyesine denk geliyordu. Daha geniş kapsamlı bakıldığında.
Hı hı. Şuradan, buradan baktığında söylüyorsun.
Ben bir inceleme yapsam. Ha, oradan baktığımızda evet. Hı hı.
Şu dibinden, yani işte 1040'lardan başlayıp da çıktığı yerde
Ha, evet bak tam burada evet tam düzeltme seviyesine işte.
işte bu iki Fibo'nun düzeltme noktası kesiştiği yer.
Yine kestiği nokta.
Yani burada dip yapması tesadüfi değildi kesinlikle. Bu anlamda 1171 çok çok önemli.
Tabii tabii.
Eğer burayı kırarsa zaten expansion'da da 1141 desteğini veriyor.
Evet. Evet.
Şuradaki şu düzeltmedeki expansion'ı çektiğin zaman 1141'lere kadar düşme imkanı veriyor. Yani şöyle, eğer 1171 kırılırsa, yani şuradaki destek kırılırsa artık expansion seviyesine denk gelen 1141'lere kadar altında bir düşüş görebiliriz. Fakat bu düşüşte şöyle bir durum var. 14 Aralık'taki eğer fiyatlamalar bitti, geri çekilmeler gerçekleşiyor, dolar endeksindeki zayıflama devam ederse ve 101'in üzerinde Onur'un dediği gibi kalıcılık sağlayamazsa eğer, o zaman 1171'i kıramamasıyla birlikte yeniden 1210 ve 1230 seviyelerine kadar bir düzeltme söz konusu olabilir. Bu ne yapar? Yeniden bir satış fırsatı yaratabilir aslında kısa vadeli olarak. Çünkü alıp başını yukarı doğru çıkma gibi bir durum için dolar endeksinde sert düşüşlere, yani 96 seviyelerine kadar yeniden bir geri çekilmeyi görmemiz lazım. Bunun için de sadece fiyatlamalar bitti dememiz yeterli değil. Aslında bir alternatif senaryo var. O da faiz artışı gerçekleştikten sonra düzenli faiz artışı için tarih vermeleri.
Evet. Evet.
Yani mesela işte ilk çeyrekte 2 faiz artışı daha gelecek gibi. Senaryo, özellikle Nisan'a kadar böyle bir beklenti var. Eğer böyle bir şey gerçekleşirse işte o zaman fiyatlamalar bitmeyecek. O zaman dolar endeksinde senin dediğin gibi işte 101.10'un üzerine kalıp işte 101.65'lere kadar vuran bir, işte 102 seviyelerine kadar giden bir dolar endeksi göreceğiz.
Tamam.
O zaman da işte tabii ki 1171 altın desteği kırılıp 1140'lar, işte expansion seviyesinin verdiği o yeni dipler karşımıza çıkmış olabilir diye düşünüyorum.
Ben yani şu an 2017 Nisan ayı %50 ihtimallerdeydi hani ABD'nin faiz arttırıp Fed'in faiz arttırma yapma ihtimali.
Hı hı.
Tabii ben de 2017 yılında yine en az 2 veya 3 tane faiz arttırımı olacağını düşünüyorum. Hatta biliyorsun benim bir tezim var, hani rezerv para birimleri arasında dolar henüz 20 yıl önde olan para birimi. Yani önümüzdeki ben orta uzun vadeli böyle 5-10 yıllık bir süreci değerlendirirsek dolardaki değerin her geçen yıl artarak devam edeceğini düşünüyorum.
Endeksteki yükseliş trendi bitmeyecek diyorsun. Ara ara geri çekilmeler olur, düzeltmeler olur ama ana yön uzun vadede yukarı.
Evet, Amerika tabii. Hı hı. Ya 2017 yılında bir 120 seviyesine doğru bir hareket bekliyorum dolar endeksinde.
Bu da ne demek? Tabii ki emtialarda geri gelişin belini pek doğrultamayacak.
Bir geri gelişin habercisi olabilir. Tabii öyle ama hani biraz daha politik risklerin artması aslında altını destekleyebilir. Yani altınla doların şöyle bir anlayış var aslında. Altınla dolar endeksi hep ters korelasyon hareket eder. Bu bozulabilir ilerleyen dönemlerde tabii.
Tabii.
Ekonomik faktörlerin değişmesi, hani finansal piyasaların biliyorsun sürekli korelasyonlar değişebiliyor. Yani altınla dolar birlikte de hareket edebilir. Bu bir tabu sadece, yıkılabilir yani. Önümüzdeki yıl belki bunu görmesek de ilerleyen süreçlerde hem emtia tarafına talep artarken Amerikan dolarında da yükselişler görebiliriz yani. Bu normal bir şey olabilir.
Görülebilir. Peki şey mi, Euro dolar üzerindeki etkilerini konuşalım bir.
Tamam, bakalım.
Biliyorsun 4 Aralık'ta İtalya var.
Evet.
İtalya'daki referandum durumunun sonucu mutlaka Euro'yu çok ciddi etkileyecek.
Kesinlikle.
Artı bu OPEC kararından sonra petrol fiyatlamalarıyla birlikte Dow'da yükselişleri gördük.
Evet.
Dow'la birlikte biliyorsun Dow'la Euro'da ters orantılı. Bu anlamda Euro'da da geri çekilmeler var.
Euro'da da geri çekilme var.
Çünkü petroldeki her fiyatlama borsalara pozitif yansıdığı için Euro'ya negatif bir etki aynen doğal olarak aşağı doğru bir baskıyı arttırıyor.
Evet, para birimlerini.
O yüzden Euro'yu ben bugün iki tarafta incelemeyi rica edeceğim senden.
Evet.
Yani hem referandum ayağına hem dolar tarafındaki tarım dışı istihdam ve ADP için iki basamakta değerlendirsek çok daha iyi olacak.
Tamam. Bakalım.
Sanırım aylık bir grafik bu, değil mi?
Evet, aylık grafik burada dedik zaten yükselen diplerin oluşturduğu bir trend var, görüyorsun yukarı yönlü. Bu kırıldı.
Evet. Hı.
1.07 seviyesinde kırıldı. Onu belirtelim. Bak orada biraz daha yakınlaşsak görüyor zaten, grafikte görünüyor. 1.07 seviyesi. Yani biz 1.07 ile, evet, 1.07 ile 1.0750 seviyesi, bu aralığın altında fiyatlamaların devam etmesi euro dolarda negatif baskıyı gün aşırı arttırabilir.
Şurayı söylüyorsun.
Yani biz bu 1.07 seviyesi diyelim kabaca. Bunun altında düşüş baskısı artabilir.
Hı hı.
Hedef fiyat olarak da zaten 1.0450. Bu yakın geçmişte test ettiğimiz dip seviyesi.
Evet. Daha önce de zaten bu hedefi vermiştik yatırımcılara.
Evet, evet.
0.720'nin üzerine çıkamayan bir euro dolar yükselişlerini satış fırsatı diye değerlendirebilirsiniz. Özellikle 0.720'nin ye yakın fiyatlamalar yaptıktan sonra eğer günlük kapanışlarını yapamıyorsa buradaki satış fırsatını 0.450'ye kadar kullanabilirsiniz. 0.450'de artık yeni bir karar noktası olur. Satış riskleri biraz daha artabilir. Bu anlamda pozisyon güncellemelerinde açıkçası fayda var diye düşünüyoruz.
Evet.
Var mı eklemek istediğim bir şey?
Aynı fikirdeyim. Yani euro dolarda negatif beklentimiz devam ediyor.
Yükselişler satış fırsatı diye değerlendiriyoruz.
Yükselişler satış fırsatı olarak değerlendirilebilir.
Bir de dolar Japon yenine bakmak istiyorum.
Ha, burada çok güzel bir, bak şu 101.40 seviyesi Bu orange'da belirttiğim ben.
Şurada.
Ha evet, o çizgiyle belirttiğimiz 111.40 seviyesi var.
111. Hı hı.
Şimdi o seviye görüyorsun bak, geçmişte direnç görevi görmüş bir bölgeydi. Ve evet.
Şurasıydı. Buradaki bölge.
Euro dolar bu seviyenin üstüne atladı ve şu an orada kalıcı şey, Euro dolar diyorum pardon, dolar yen orada kalıcı fiyatlamalarına devam ediyor.
Dolar yen.
Şimdi 111.40'ın üstünde yükseliş güçlü şekilde devam eder diye düşünüyorum. Burada kalıcılık devam ederse. 114 seviyesi ilk etapta bizim direnç seviyemiz olacak.
Hı hı.
114 seviyesinin üstünde fiyatlama da bizi artık 117.50-120 aralığına doğru yükselişlerini hızlandırabilir. Ben dolar yende yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Fikrim bu yönde.
Zaten 117.50'de Fibo düzeltme noktası vardı. Eğer yanlış bilmiyorsam.
Evet, evet. Şurada 114 seviyesinde olacak bu.
114'te pardon, evet.
Hı, evet.
114 seviyesinde. 114'ün üzerine eğer geçerse zaten bir önceki zirvelere olan seviyelere kadar çıkması zaten kuvvetle muhtemel olacak büyük ihtimal.
114.50 civarı.
O da nerelere denk geliyor?
122, 123.
123 aynen.
Evet.
122-123 seviyelerine denk geliyor. Zaten düzeltme noktalarına ciddi riayet etti farkındaysan.
Evet.
Özellikle bu 111.40 senin dediğin noktada 50'lik düzeltme noktasıydı. O 50'lik düzeltme noktasında hem inerken çok direnmişti.
Evet.
Çıkarken ciddi direndi ve zaten ciddi aşağı inişler oldu.
Tabii.
Şimdi yine aynı yerde direniyoruz. Eğer bu 114.30 seviyesi 61.8'lik düzeltme noktasının üzerine eğer geçebilirsek artık yükselişlerin 123'lere kadar bir engeli kalmadığı görülecek ki muhtemelen dolar endeksi de 102 civarlarının üzerinde artık seyrediyor durumda olacaktır. Kuvvetle muhtemel.
Evet.
Bu da zaten neyi getirecek? Diyeceğiz ki 14 Aralık'ta faiz arttırdılar. Bir de program açıkladılar ki dolar endeksi ve dolar yen bu hale geldi diyebileceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle. Yani yükselişler. Ya teknik olarak baktığın zaman zaten orta uzun vadede aslında senaryolar belli.
Aynen.
Ne olacaklar belli. Temel anlamda da aynı.
O zaman işlem stratejilerini bir özetleyelim.
Tamam.
Dolar yende yükselişler, düşüşler alış fırsatı özellikle 114.50 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece 123'lere kadar bir potansiyel verebilir önümüzdeki günlerde. Kısa vadeli işlemler yapmak isteyen yatırımcılar ise 111.30 seviyesi kırılmadığı sürece geri çekilişleri alış fırsatı diye değerlendirebilirler. Euro dolar paritesinde 1.0720 kırılmadığı sürece yükselişler satış fırsatı diye değerlendirilebilir. 104.50'ye kadar potansiyel verecek. Altında yükselişler satış fırsatı özellikle 1200 seviyesi geçilmedikçe 1192'deki dirence de riayet etmesi koşuluyla yükselişler satış fırsatı 1171'lerde kısa vadeli kar al noktası var. Orta vadede 1171 desteği kırılırsa artık Birlere kadar bir yolculuk başlayacak diyebiliyoruz. Onun yanında ufak bir bilgi ekleyeyim. Biliyorsunuz OPEC toplantısı bitti. 1.4 milyon bir kesinti planlanmıştı ama 1.2'de anlaşabildiler. Bu anlamda gün içerisinde zaten fiyatlamalar devam ediyordu. 1.1, 1.4 diye fiyatlamalar devam edip de 1.2 geldiği için biraz daha fiyatlamaların artık gevşediğini gördünüz. Fakat sabahki yayınımızda da söylemiştik. Eğer kısıntıya giderlerse bile 52 seviyelerinin üzerinde bir ham petrol görmeyi pek beklemiyoruz. Bandın dışına çıkmasını pek beklemiyoruz demiştik. Hakeza da öyle oldu gibi görünüyor değil mi Onur?
Evet, hareketleri sınırlı kaldı.
Aynen. O yüzden yükselişler şu anda yine satış fırsatı diye değerlendirilebilir. 52'nin üzerinde kalıcı fiyat hareketleri görmediğimiz sürece hedefler yeniden 42-40 bandına kadar inmesi durumunda olabilir diye düşünüyoruz.
Evet ya, buraya da çok küçük bir şey eklemek istiyorum. Hani anlaşma kararı verildi fakat bu ilerleyen dönemlerde uygulanabilecek mi? Bunları da takip etmek gerekiyor.
Ve bunu da zaten gördük. Daha önce de böyle bir karara gider gibi oldular, döndüler.
Evet, evet. Evet. Ya bunun şüphesi olduğu için biraz daha fiyatlamalar sınırlı oldu. Gerçi sınırlı dediğimiz %7 yükseliş oldu ama petrol normal bir günde de yani %3, %4 yükseliş yapabiliyor.
Hı.
Bundan dolayı sınırlı diyoruz. Dediğim gibi yani ilerleyen dönemlerde biraz daha devam eden bu ilerleyen süreçlerde petrol kararına bakmak gerekiyor.
Tamam. Bir sorumuz gelmiş de dövizleri bozdurmak mantıklı mı diye. Şu dönemde değil aslında. Yani 14 Aralık'a kadar yükselişlerin devam etmesi beklenir. TL'de değer kaybı söz konusu, dövizler dediğiniz Euro TL ve Dolar TL için konuşuyorum. TL'nin değer kaybı beklendiği sürece, özellikle Dolar TL'de 3.42'lerin üzerinde fiyatlar seyredildiği sürece 3.60'lara kadar beklenti var. Euro TL'de zaten 3.70'ler bekleniyor. Onların üzerinde kalıcı fiyat hareketleri bile görülmesi söz konusu olabilir. Euro biraz daha güçsüz aslında dolara göre. Eğer illa döviz bozdurmak istiyorsanız belki Euro'dan çıkabilirsiniz ama doları elinizde tutmanız tavsiyelerimiz dahilindedir. Sorularınız olursa bize yeniden venbeytv@venbeyyatirim.com'dan mail atarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca Periskop yayınlarına biliyorsunuz bağlanıyoruz ara ara. Sorularınızı buradaki yorumlardan da bize iletebiliyorsunuz. 444 7 870 numarasına da ulaşabilirsiniz. Onur, teşekkür ederim yardım ettiğin için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoşçakalın, görüşmek üzere.